Merhabalar arkadaşlar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bebek keçe taban patik yapacağız arkadaşlar. Erkek ve kız çocukları için 6 aylıktan 1,5-2 yaşına kadar giyebilirler arkadaşlar. Şöyle tabanlarım var. Ben bunları Rasim Uyar beyefendiden aldım. Oradan isterseniz Instagram hesabı var. Kendilerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Rasim Uyar patik tabanları 15 ve 16 numara almıştım. Sizler de isterseniz kendilerine ulaşabilirsiniz. Instagram hesabı var arkadaşlar. Bakın tabanlarım keçe taban. İstediğiniz renklerde keçeleri bu şekilde istediğiniz şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde aldım ve çok hoşuma gitti. Böyle minik patikler yaptım arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ben siyah tabanımı aldım. Şöyle bir ipim var. Malzemelere geçiyorum arkadaşlar. İsmini veremiyorum. Ebruli ip, bebe ipi. Şöyle bir ipim var arkadaşlar. Bir adet makas ve tabii ki keçem. 2 numara 1.75 milim tığım var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, 31 tane delikten oluşan bir tabanımız 15 ve 16 numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Topuk kısmının orta kısmından başlıyorum. Buraya 3 tane, sağ tarafa 2 tane batacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Orta kısma 3 tane, sağ tarafa 2 tane ve sol tarafa da 2 tane, toplamda 5 tane üçlü batıyoruz. Burun kısma gelesiye kadar şöyle, yani buraya kadar yapalım. Göstereyim hemen arkadaşlar. Şu orta kısımdan başlıyoruz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Orta kısımdan başlıyorum.
3 kere battım ve onun yanındaki deliğe 3 tane batıyorum. 1, aynı şekilde 2, 3. Onun yanındakine 3 tane battım. 2 tanesine üçlü batıyoruz. Orta kısmı saymıyoruz. Sağda ve solda 3 tane olacak şekilde sağ tarafa 3 tane, 2 tane yaptım, pardon. Ve onun yanındakine 2, burun kısmına gelesiye kadar ikili batalım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, burun kısmına geldik. Şurası orta noktası patiğimizin burun kısmının. Şöyle burada 1, 2 <clears throat> ve 3 tanesine üçlü batıyoruz arkadaşlar. Orta kısmı saymayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 tanesini üçlü batıyoruz. Aynı şekilde orta kısmı buluyoruz. Orta noktayı buluyoruz. Orta noktaya geldik arkadaşlar. Onunla beraber 4 olacak. Orta kısma da aynı şekilde 3 tane battım. 1, 2, 3 ve orta kısım dördüncü olacak. Burası orta noktası. Tekrar sağ tarafta sol tarafı yaptım şu an. Şimdi sağ tarafa geçtim. Yanındaki boşluğa, deliğe 1, ikinci deliğimize 3, üçüncü deliğimize de 3 tane dolduralım. Bakın arkadaşlar, sağda ve solda 3 tane battık. Orta nokta ya da 3 tane batıyoruz. Toplamda 7 tanesine üçlü batalım şu şekilde. Sağda ve solda 3 tane, orta noktaya da 3 tane battık. Toplamda 7 tane arkadaşlar. Ve yanındaki boşluğa 2 tane deliklerimiz büyük, gösterişli, gözlerinde sıkıntı olacak arkadaşlarım rahatlık ile kullanabilecekleri bir taban arkadaşlar. Ben çok memnunum. Aldım. Çok hoşuma da gitti. Bu şekilde yaptım ve sizler ile paylaşmak istedim arkadaşlar.
Evet. Topuk kısmına geldim arkadaşlar. İki tane doldurdum ikili olarak. Sol tarafa geldim. Sağ tarafta iki tane doldurdum. Orta noktayı saymıyoruz. Şimdi iki tanesine üçlü batıyorum. İki tanesine üçlü battım arkadaşlar. Toplamda iki sağda, iki solda ve orta noktada 5 tane olacak şekilde dolduralım. Tam ideal topuk tığlaması. Evet arkadaşlar, başladım noktaya, yeniden göstereyim. Şöyle battım ve kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çekiyorum ve yanındaki zincirin arasına bu şekilde battım. Kaydırma tekniğiyle geçirdim. Tekrar aynı şekilde zincirlerin arasına batarak diğer videolarımda da göstermiştim. O şekilde kaydırma tekniğiyle zırh gidiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde etrafını dolanalım. Yapmaya da bilirsiniz. Tercih sizin ama ben her patiklerimde bunu kullanıyorum, yapıyorum yani. Patiklerimizde güzel görüntü oluşuyor arkadaşlar. Bakın yani keçelerden çıkma falan olmuyor. Kullanışlı da oluyor arkadaşlar. Tercih sizin. Etrafını aynı şekilde zırhımızı gidelim. Her zincirin arasına bu şekilde batıp zırhımızı gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamladım. Bakın ne kasma ne gevşek bir şekilde oldu. Kasma yapmadı. Sıkı ne gevşek. Birleştirdim kaydırma tekniğiyle. Tekrar iki zincirimi çektim. Yanındaki zincire batıyorum. Üstünden devam ediyorum. İki kere de geçirdim. Her zincirin arasına batarak bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. İkili trabzan tekniğiyle devam edelim. Her sıranın arasına batıyorum. İki kere de geçiriyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Bakın. Şimdi kaydırma tekniği ile birleştiriyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Üst kısımdan değil, ara kısımdan. İkinci sıramızda bu şekilde yapalım. İki kere de geçirdim. Sonra arkasından alıyorum ilmeğimizi. İki kere de geçirdim. Tekrar ön kısımdan ve arkadan bu şekilde modelimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadan battım, önden İlmeklerin üstünden değil aralarından bu şekilde ön taraftan ve arka tarafından bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Son olarak buraya battım ve kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Tekrar iki zincirimi çektim. Bakın model ortaya çıktı arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde battım ve arka taraftan battım. Yine aynı şekilde ön ve arka tarafından. İkinci sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Üçüncü sıramızda burun kısmına geldiğimizde esme işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde sıramı tamamlayayım. Burada birleştireyim. Sonra şuraya burun kısmına geldiğinde, yok pardon arkadaşlar, şu orta noktamıza geldiğimizde esme işlemi yapacağız. Sıralarımı tamamlayıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burun kısmına geldim. Sıralarımı tamamladım. İkinci, üçüncü sıradayız arkadaşlar. Tığın başına doladım. Esme işlemi yapıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası orta noktası. Ortası burası yani. Buradan sağdan ve soldan şu üç tanesini şu burun kısmında şöyle orta noktadaki modelin sağdan ve soldan ilmeklerden alıp esme işlemi yapıyoruz burun kısmından. Yani şu modeli ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, tığın başına doladım. Ön taraftan aldım, bir kere geçirdim. Tığımda iki tane ilmek kaldı var. Tekrar tığın başına doladım. İkinci ilmeğimizin artık arka kısmından değil ön kısmından aldım. Bir kere geçirdim arkadaşlar. Tekrar tığın başına doladım. Yanındaki ilmeği sağdan ve soldan ön kısımdan alıyoruz. Toplamda 4 tane ilmek oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini beraber geçirdim. Bakın bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Model Burun kısmının modelini kurmaya başladık. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Tığın başına doladım. Ön taraftan almıştım. Arka taraftan alıyorum. Tekrar ön taraftan ve arka taraftan alıyorum. Sıramızı tamamlıyorum. Buraya kadar yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Birleştirdim kaydırma tekniğiyle topuk kısmındayım. Tekrar ön taraftan alıyorum. Aynı şekilde arka taraftan bu şekilde burun kısmına kadar devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burun kısmına geldik. Bakın burası orta noktamız. Şöyle sayalım sıralarımızı. Burası trabzan gittiğim sıra 1, 2, 3, 4. Toplam 5. sıradayız arkadaşlar. Bir önceki sıramızda esme işlemi yapmıştık. Burada tekrar bakın burası ortayı topladığımız yer. Burada sağdan ve soldan yine ilmeklerimizi alarak esme işlemimize devam edelim arkadaşlar. Bakın sol taraftakini ilmeğin arasından battım. 2 tane ilmeğim var. Tekrar orta kısma geldim. Esme işlemi yaptığım yere ve bir kere de geçirdim. 3 tane ilmeğim var. Tekrar sol taraftaki ilmeğimize arasına batıyorum. Bakın bu şekilde esme işlemi yapıyoruz. 2, 3, 4. Dördünü beraber geçirdim arkadaşlar. Bakın model ortaya çıkmaya başladı. Yani burun kısmımız ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Görebiliyorsunuz sanırım. Bu şekilde tekrar arka taraftan aldım ve ön taraftan topuk kısmına kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu bağcıksız, bunu bağcıklı yaptım göstermek adına. Şöyle şu şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Toplamda gösterdiğim gibi 6 sıra yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde sayabilirsiniz. Ben toplam 6 sıralarımı tamamlayıp geleyim arkadaşlar. 6 sıra yapalım, unutmayın.
Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Bakın 6 sıra oldu. Sıralarımı tamamladım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi topuk kısmına geldim. Tekrar birleştirmemi yaptım. Aynı şekilde yaparak burun kısmına geldim. Bu sıramızda esme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Sağdan ve soldan almıştık. Bakın bu şekilde. Bu sıramızda esme işlemi yapmıyoruz. Bu şekilde yapalım ve arkadan alalım. Tekrar bakın esme işlemi yaptığımız yer, hepsini bir yere topladığımız burun kısmı ve burada esme işlemi yaptık. Aynı şekilde araya batıyorum. İki kere de geçirdim arkadaşlar ve onun yanındaki ilmeğimizin arka kısmından aldım ve ön kısmından bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, topuk kısmı bakın bu şekilde bilek kısmını yapıyoruz. Bakın şurayı yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 sıra gitmişim arkadaşlar. 1, 2 ve 3 sıramızı da esme işlemi yapmadan aynı şekilde gösterdiğim gibi dolanalım. 3 sıramı tamamlayıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Burada 2 sıra yaptım arkadaşlar. Normalde 3 sıra yapıyoruz. Bakın bu şekilde. İpimin yetmeyeceği için, ip sıkıntısı olduğu için bunu 2 sıra yaptım. Evet arkadaşlar, bakın 1, 2, 3. Normalde 3 sırayı tamamlıyoruz. 2 sırada yapabilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şu kenardaki taban tığlaması yaptığımız gibi bu bilek kısmına da uygulayalım arkadaşlar. Ne sıkı ne gevşek olacak şekilde yapalım. Dediğim gibi ip sıkıntısından dolayı bitirmek zorunda kaldım. 2 sıra yaptım arkadaşlar. Sizler 2, 3 ne kadar daha uzun yapmak isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Tercih tamamen size aittir arkadaşlar. Şimdi aralarına batıyorum. Kaydırma tekniğiyle, yani kaydırma tekniğiyle aynen bu şekilde geçiriyorum.
Etrafını bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Ne sıkı olsun ne gevşek olsun. Bizim amacımız güzel görüntü versin diye şöyle hem de ağız kısmını toparlasın diye arkadaşlar. Bu şekilde etrafını dolanalım. Evet arkadaşlar, tamamladım. Başladım, noktaya birleştirdim. Bir zincir çekip makasım ile kesiyorum. İpimizi her zaman olduğu gibi gizleyelim arkadaşlar. Buradan gizlememizi yapalım. Bakın bu şekilde oldu. Çok da şık oldu. 2 sıra gittim bunu arkadaşlar. Bunu da 3 sıra. Şöyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, buna bağcık yaptım. Bu şekilde ip yapıp de yapabilirsiniz. Bunları da yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bunlara da ip yaptım. Hani yok ip yapmak istemiyorum, bu şekilde kullanmak istiyorum derseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bebişlerimizin ayakları üşümesin. Çok tatlı oldular arkadaşlar. Bakın bu şekilde hem bilek kısmını sıklamış oluyoruz. Bebeklerimiz ayaklarından çıkartamıyorlar arkadaşlar. Tercih tamamen size ait. Yapmaya da bilirsiniz. Şöyle ben hemen bağcık yapmak istiyorum. Bağcığımızı yapalım. İpimizi de kesmemişim. Hemen ipimi aldım arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu şekilde 160 tane zincirimizi çekelim. Evet arkadaşlar, 160 tane zincirimi çektim. Hemen ipimi kesiyorum. Bu ipimizi de gizleyelim. Belli olmayacak şekilde gizleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın iplerimi gizledim. 160 zincirimi çektim. Bu kadar oldu. Şimdi patiğimi çıkardım. Bunu bıraktım arkadaşlar. 2 sıra. Buna iplik yapmıyoruz. Bu patiğimizi manken ayağından çıkardım. Şöyle ipimizi geçireceğiz arkadaşlar. Şu 6 sıra yapmıştık ya, bilek kısmına burun kısmındaki şu araya batıyoruz. Şu orta noktayı bırakıyoruz. Şöyle modellerin arasından şu 1, 2 ve 3. sıranın hizasından batıyorum arkadaşlar. Şöyle aralardan battım.
Ve ipimizi alıyorum. Şu aralardan geçirelim. Belli olmayacak şekilde bakın. Bu şekilde geçirirsek belli olmuyor arkadaşlar. Şöyle tekrar 1, 2 ve 3. Üçüncü aramızdan tekrar geçirelim. Şöyle aynı şekilde geçirdim. Bakın bu şekilde geçiriyoruz. 1, 2 ve 3. Geçirelim arkadaşlar bu şekilde. Evet, şuradan da geçirelim. Bakın orta noktası, ipimizi buradan da geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde geçirdim. Manken ayağımızı hemen giydirelim. Evet arkadaşlar, bakın manken ayağımızı da giydirdim. İpimizi bağlayalım. Şöyle aynı hizada olmasına dikkat edin. Şöyle evet arkadaşlar, bu şekilde kamera arkasında bu kadar bağlayabildim. Şöyle bağladım. Bakın patiğimiz bitmiştir arkadaşlar. Çok tatlı ve şirin oldular. Benim çok hoşuma gitti. Daha kısa, daha şey de yapabilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Bebeklerimizin ayakları üşümesin. Yapıp hediye de edebilirsiniz. Satıp evinize katkıda da bulunabilirsiniz arkadaşlar. 15 ve 16 numara. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.